Selamünaleyküm arkadaşlar. Gurbette Bir Gelin kanalına hoş geldiniz. Bugün mutfakta tek başımayım. Biliyorsunuz Emine biraz rahatsız. Ee, yanına gideceğim hastaneye. Gitmeden evvel dedim ona şöyle bir bir çorba hazırlayayım dedim. Şifa olur inşallah. O yüzden hep beraber hadi buyurun. Nasıl yapıyorum ben de bilmiyorum. Bunu bir iki kere görmüştüm ben. Rahmetli annem yaptıydı gene. Ondan öyle aklımda kaldı. Birazcık havuç doğradım. Ee, patates doğrayacağım küçük küçük. Havuçları da öyle küçük küçük doğradım. Ben maalesef tahtada kesiyorum. Eşim olsa e, biliyorsunuz elde hemen yapıyor ama erkek de bu kadar işte. Aynen. Kusura bakmayın, tek başımayım. Ne konuşacağımı da bilmiyorum. Emine olsa sağdan soldan bir şeyler anlatır. Emine'yi soracak olursanız Emine hamdolsun biraz daha iyi. İşte özel bir karışım ilaç veriyorlar Emine'ye. Allah'ın izniyle şifasına yakın zamanda kavuşur. Evet, patatesleri böyle küçük küçük doğradık. Aslında bunun içine e, tavuk da giriyor. Ama işten geldim. Gelir gelmez mutfağa girdim. Emine'nin yanına gideceğim. Ondan sonra bu arada e, oğlum da ameliyat oldu biliyorsunuz, anlattım ben size. Hüseyin. İkisi tesadüf aynı gün hastaneye yattılar annesiyle. Annesi yani Emine acile yattı. Hüseyin'in randevusu vardı ameliyat için. İnşallah sesi sedası yok. Hüseyin'den hiçbir şey duymadık. Ameliyattan herhalde çıktı ya da çıkmadı. Ee, çıktı veya çıkmadı bilmiyoruz. Ee, çıksa haber ederdi ya da ta e, yatıyor öyle söyleyeyim. Neyse, çorbamızı yapalım biz. Emine'ye geç kalmadan gidelim. Çorbasını verelim. Şifa olur inşallah. Evet arkadaşlar, e, çorbamıza geçelim. Birazcık yağ. Azıcık yağ koyduk. Evet, çekmeceyi kırdık aynı anda. Elimizde kaldı çerçeve. Şey, çerçeve, çerçeve diyorum, çekmece. Bir kere de olmuştu bu. İkinciye kırıldı.
Burada doğradığım havuçla patates. Biraz kavrulsunlar. İçine biraz salça atacağım. Kavrulsun. Ondan sonra bakalım Emine'nin yaptığı gibi tutturabileceğiz mi? Kavrulsun bakalım. Hemen yağın rengi dönüyor tabii ki. Neden? İçinde havuç olduğu için rengi döndü. Ve durum bunu gösteriyor. Biraz heyecan da var. Tek başıma olduğum için. İçine az bir şey salça atacağız. Salçayı da kavuralım. O kokusu değişti bile. Kavrulmuş salça kokusu güzel oluyor ya. Durum bu. İçine su. Birazcık kaynasın.
Tuz. Vallahi çok atmadım inşallah. Sana kararlar biraz değişik oluyor. Azıcık karabiber. Pardon. Böyle güzel gözüküyor. Çorbamız tabi bitmedi. İçine şehriye atacağız. Ama süzgeç nerede? Şehriyemiz tuzlu birazcık. Allah Allah. Süzgecim nerede? Süzgecim buradaymış. Tamam. Olabilir. Arkadaşlar kusura bakmayın ablalar. Düşmez değil mi içine? Yok düşer ya. Şuradaki tabağın içine koyayım. Evet. Emine <laughs> evet, içine bunun tuz atıyor, kurtlanmasın, böceklenmesin diye her zaman. Bakın tuz ne kadar çıkıyor içinden. İçinde tuz var. Sonra diyeceğiz çorba çok tuzlu oldu. Tuzunu alalım. Bismillah diyelim, atalım. Biraz daha tuzu varsa şuradan gene alalım. Gerisi çok olur. İşte bunu kaynasıya kadar hafif hafif karıştıralım. Dibi falan tutmasın diye. İnşallah güzel bir şey olur.
Evet arkadaşlar. Şimdi babam da aradı. Emine'yi sordu. Ne durumu, nasıl gidiyor diye. Ee, hamdolsun dedim. Düğüne bakarak daha iyi. Hüseyin'i sordu. Hüseyin'den tabii haber alamadık. Ameliyattaydı. Ya geç aldılar çocuğu ameliyata ya da ta, e, uyanmadı diyelim. Aufwachraum'da olabilir. Uyanma odasında. Aynen. Ben Ömer'le İlknur'u bekliyorum. İlknur'u yoldan aradım. Kardeşini alsın dedim işten gelirken. Saat burada dört buçuk. Ee, aynen. Emine'yle yolda gelirken görüştüydüm. Biraz yüzü gülüyordu hamdolsun. Tabii hepimiz Ömer, e, Hüseyin'i merak ediyoruz. Ne oldu, ne gitti diye. Hastaneye gider gitmez hangi odada yatıyor, nerede yatıyor, istasyonda yatıyor, bunların hiçbirini bilmiyorum. İlk önce onu araştıracağım. Hüseyin ne yaptı, ne gitti diye. İnşallah ondan da hayırlı haberleri alırız. Bu ara çorbam hala kaynıyor. Ne durumda olduğunu bilmiyorum. İsterseniz şöyle bir kapağı açıp bakalım. Görünüş güzel. Tadını bilmiyorum. Tabi bakmadım. Görünüşü bu. Şehriyesi bol. İçinde patates, havuç. Aslında bunu tavukla yapacaktım ben. Ama vakit yok. İşten direkt çıkar çıkmaz eve acele ettiriyorsunuz koşturarak. Yoldan ihtiyaçlarınızı alıyorsunuz. Normalde tavukla kaynatacaktım. Tavuğun suyunla yapacaktım çorbayı. İçine de tavuk etlerini ufak ufak böyle yolup atacaktım. Neyse, başka zaman inşallah gene şifa olur Emine'ye, Hüseyin'ime. Rabbim tüm şifa bekleyenlere diyelim şifa olur inşallah. Bilmiyorum. Biraz sonra işte İlknur kardeşini alacak. Buradan da ufak tefek bir şeyler hazırladım. Ufak kutulara böyle. Bu Hüseyin'e börek. Emine'ye aldım bir şeyler. Simit falan, öyle şeyleri sevmez o. Onları koyacağım yanlarına. Ziyaretlerine gideceğim. Şimdiden edeceğiniz dualara Allah razı olsun diyeyim. Sadece Emine değil bu dualar. İnşallah şifa bekleyenlerin hepsine şifa olur bu duamız. Rabbim dert verip de derman arıtmasın. Ee, hastaneleri desek ne düşürsün ne eksik etsin. Zor. Ama bunu da geçireceğiz. Hep ağlayacak değiliz. Rabbim bir gün ne diyecek, yeter kulum ağladım. Biraz da gül. Sabır. Tek sabır.
Bakalım. Buraya kadar seyrettiğiniz için bizi teşekkür ederiz. Allah razı olsun derim. Emine selamlarınızı hepinizin iletirim. Ee, sağ olun. Ne konuşacağımı bilmiyorum. Emine olsa konuşurdu da. Ee, benlik bu kadar. Seyrettiğiniz için sağ olun. Allah razı olsun. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.